Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugün sizlerle olasılık konusundan yeni nesil sorulara devam ediyoruz. Buradaki sorularımız Ben Korkma Matematik ve Paraf yayınlarından aldık. Buradaki sorular gerçekten karşımıza çok çok iyi sorular var. Tam bir LGS soru tarzı diyebileceğimiz yeni nesil soruların olduğu sorularımız var. Şimdi ise hep birlikte videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Şimdi ise ilk önce sorularımıza başlayalım. İlk önce ilk sorumuz şu şekilde bakın. Sorumuzu şöyle okuyalım. Tabii genelde bize diyorlar ki şöyle bir bilgi mutlaka en başta veriliyor. Bir olayın olma olasılığı istenen olası durumların sayısı bölü tüm durumların sayısı, zaten bu neydi? Olasılıktı. Bir okulda 8A, 8B ve 8C sınıfları bulunmaktadır. Bu okulda 8 sınıfın her birinden rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 8A sınıfında diğerlerinden daha fazla. Demek ki 8A diğerlerinden daha fazla ve 8B sınıfı ise diğerlerinden daha azdır. Demek ki ne anlama geliyor? 8A büyüktür 8C, o da büyüktür nedir? 8B. 8B en az olduğu için bu şekilde aldık gençler. Tamam, bakın ne diyordu çünkü bizden? 8B'nin en az olduğu durumu söylediği için o yüzden 8B'yi ne yaptık? En az aldık. 8A daha fazla dediği için 8A'yı ne aldık? Daha fazla aldık. O zaman şimdi tek tek şıkları ne yapıyorum? İnceliyorum. Size tavsiyem özellikle bu şekilde hangisi olabilir? Hangisi şıklardadır? Şıklardan gideceğiniz sorularda ne yapalım? En son şıktan başlayalım. En son şıktan başlayalım. Yani buradaki hangi şıkkı arayacağım? 8A'nın 8C'den büyük, 8C'nin de 8B'den büyük olduğu durumu inceleyeceğim. İlk önce D şıkkına bakıyorum. D şıkkında bakalım. 8A sınıfında kızlar kaç kişi? 11 kişi, erkekler de 9 kişi. Yani bakın 8A sınıfı, ilk önce D şıkkından başladım. 8A sınıfında burada bakıyorum ki 11 kız ve 9 erkek. Paydaya ne yapıyordum? Tüm eleman sayısını yazıyorum. Tüm eleman sayısı ne kadardır? 11 bölü 20. Şimdi 8B sınıfına bakalım. 8B sınıfında da kızlar 12 kişi, kızlar 12 kişi. Tüm eleman sayısı erkeklerle birlikte 12 kişi burada kızlar, 13 kişi erkekler var. Tüm eleman sayımız ne kadar? 25 kişi. Nedir o zaman? 12 bölü 25. 8C sınıfına bakalım. 8C sınıfına bakacak olursam 12 kız ve 12 erkek var. O yüzden bu da 8C'deki kızların gelme olasılığı ne kadar? 12 bölü 24'tür. Şimdi ben burada sıralama yaparken tek tek pay ve paydayla mı eşitleyeceğim? Hayır. Ne yapacağım? Burada özellikle eşitleme yaparken, sıralama yaparken şu yöntemi uygulayabilirsiniz. Yarıma yakınlık, bütüne yakınlık, yarımdan küçük mü, yarımdan büyük mü bakarak da bir karşılaşma yapabiliriz. Bu durumda 11 bölü 20 yarımdan büyük olduğu için bu daha büyüktür. 12 bölü 25, bakın bu nedir? Büyüktür. Bu yarımdan büyüktür bu arada. Yarımdan büyük diyelim. Bu 12 bölü 25 de yarımdan küçüktür. Nasıl anladım? 25 2'ye bölün ne yapar? 12,5. Ama burası 12 olduğu için bu da yarımdan 12 bölü 24 de bakın nedir? 12 bölü 24 yarımdır. Yarım olduğu için tabii ki bu durumda o zaman 11 bölü 20 daha büyüktür. 11 bölü 20 en büyük. Bizim yukarıdaki şartımız uyuyor bakın. 8A bu durumda en büyük. Sonra 8C, sonra hangisidir? 8B'dir. Bizim şartımız uyduğu için o yüzden cevabımız nedir? D şıkkıdır. Bir kez daha söylüyorum. Yapacağımız eğer hangisi olabilir? Şıklardan gideceğimiz bir soru tarzıysa mutlaka en son şıktan başlayın. Diğerlerini isterseniz ben B'yi de yapayım. Neden olmadığına bakalım B'nin de. B'ye bakalım. B'de kızlar, bakın B'deki 8, B, buradaki B şıkkındaki kızlar ne kadar? 15. Tüm öğrenciler de 8A için yapıyorum ilk önce. 8A için yapıyorum. Şöyle kalem rengi gibi hemen şöyle bir kırmızı yapıyorum. 8A'daki öğrenciler, kız öğrenciler 15. Tüm eleman sayısı ne kadar? 10 kişi erkekler var. Tüm eleman sayımız ne yapar? 25. O yüzden 15 bölü 25'tir. 8B sınıfına bakalım. 8B sınıfına bakıyorum. 8B sınıfında. 8B sınıfında kızlar 14 kişi. Kızlar 14 kişi. Erkekler de 11 kişi olmak üzere toplam 25 kişi. Yine bu sefer 8C'ye bakıyorum. 8C'de ne kadar? Burada 8C'de ikisi de 10'ar kişi olduğu için 8C için yazıyorum. 10 bölü nedir? 20. Bizden ne olmasını istiyoruz? 8B'nin en az olmasını istiyor. Bu durumda 8B en az değil. Bu durumda en az 8C'dir. Çünkü bu yarımdır. 15 bölü 25, 25 yarımdan büyük. 14 bölü 25 de yarımdan büyüktür. O yüzden burada en küçük 8C olduğu için o yüzden bu şık sağlamıyor. Bize şuradaki bilginin doğru olup olmadığı şıkkı aramamızı istiyor. O yüzden bunu bu şekilde yaptıktan sonra şimdi gelsin bakalım diğer sayfamız. Evet, burada güzel bir soru var gerçekten. Güzel bir soru var. Sorumu okuyorum. Bir aracın 6 eş bölümünden oluşan yakıt deposuna ait görsel aşağıda verilmiştir. 6 tane bakın ne var? Şöyle parçamız var. 6 eş bölüm var. Bu önemli. Mutlaka soruda bunu kullanıyoruz. Aracın yakıt deposu boşken 60 litre benzin almaktadır. Boşken 60 litre benzin alıyor. Demek ki her bir parçası ne kadar? 60'ı 6'ya böldüğümüz zaman 10. Demek ki her bir parçası 10 litre benzin alıyor. Yani şurası 10 litre, buraya kadar 10 litre, buraya kadar bunların her biri 10 litre anlamına geliyor. Ama sonra diyor ki bizden araç 70 km yol aldığında 4 litre benzin harcamaktadır. 70 kilometrede 4 litre benzin harcıyor. Aracın bulunduğu yerin farklı şehirlere uzaklıkları aşağıda tabloda verilmiştir. Tablodaki şehirlerin arasında bir rastgele seçiliyor diyor. Araç ile seçilen şehre depodaki benzinle gidebilme olasılığı.
Yani buradaki depodaki benzinimiz ne kadar? Şöyle şunun tamamı 50 litre. Tamam mı gençler? Bakın bunun tamamı 50 litre. Bunu nasıl anladık? Sizlerin de bakın arabaları olanlar burada bir ibre vardır. Buradaki tam doluluk oranı gösterir bize. Ne var? 50 litre var. Yani 70 kilometre ile 4 litre benzin gidilebiliyorsa 50 litre ile ne kadar gidilebilir şeklinde işlem yaparsanız buradaki işlemimiz olur. Bu nedir? Bir doğru orantı sorusudur. Doğru orantı sorusudur. 70 ile 50'yi çarpıp 4'e bölelim. Nasıl mı yapıyorum? Şöyle yapıyorum bakın. 70 çarpı 50 bölü 4 yapıyorum. Ve ben bunu işlemi sadeleştirdiğimiz zaman şöyle işlemi sadeleştirelim. Şöyle ikisini 50 ile 4 ikisini de böldüğümüz zaman burada 25 kalacak. Burada 2 kalıyor. Ben bunu bir kez daha sadeleştirdiğim zaman 70 ile burayı bir kez daha sadeleştirdiğim ne olacak? 35. Yani x'imiz 35 çarpı 25 kadar olacak. X'imiz 35 çarpı 25 kadar oluyor. Evet, burada 35 ile 25'in çarpımı ne yapar? 875 kilometre yol gidebilecek anlamına geliyor. Yani buradaki 50 litre benzinle bu araç 875 kilometre yol gider. Bizim için K şehrine 860 kilometre yolu gidebilir. 870 kilometre yolu da gidebilir ama 880 ile 890 kilometre yolu gidemez. Çünkü benzinimiz 875 kilometreye kadar gidiyor. O zaman bizim için neydi? Benzinle gidebilme olasılığı diyor. İki tanesine gidip tam ikisine gidemiyor. Yani bizim olasılık yaparken ne yapıyorduk? İstenen eleman sayısı bölü tüm eleman sayısı yapıyorduk. Yani 2 bölü 4, o da sadeleştiği zaman ne yapar? 1 bölü 2 yaparmış. Bakalım gelsin diğer sorumuz diyorum. Soruma bakıyorum. Bu soru da yine güzel sorulardan birisi. Yine karşımıza gelen olası durumları belirleme ile alakalı sorulardan birisi. Sorumu okuyorum. Aşağıda görselde Barış'ın K şehrinden M şehrine giderken kullandığı yollar numaralarında gösterilmiştir. Tabloda ise yolların numaralarına göre uzaklıkları verilmiştir. Barış yukarıda verilen yollardan rastgele iki yolu kullanarak M şehrine ulaşıyor diyor. Bakın rastgele iki şehrini kullanarak M şehrine ulaşıyor. Buna göre Barış'ın K şehrinden M şehrine ulaşırken gittiği toplam yolun uzunluğunun 500 kilometreden az olma olasılığı. Bakın biraz önceki soru da aslında buna çok benziyor. Buna çok benziyor. Bunu size yani bakın bunu nasıl yapabiliriz? Şöyle ben size bunu, şöyle bir ipucu vereyim. Ona göre de bunun sizden yapmanızı isteyeceğim. Bu size sıra sizde olacak. Bakın bu soru sıra sizde diye diyorum. Yine anlayamadığınız yer olursa, bakın yine anlayamadığınız yer olursa Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına soruyu gönderebilirsiniz. Nasıl mı yapacaksınız? Şöyle küçük bir ipucu veriyorum. İlk önce birinci yolla dördüncü yolun toplamı bulacaksınız. Ardından birinci yolla beşinci yolun toplamı bulacaksınız. Ben adım yapayım, sonra sizler bunu mutlaka yaparsınız. İlk önce birinci yolla dördüncü yolun toplamı bulacaksınız. Birinci yolumuz ne kadar? 210 kilometre.
Dördüncü yolun toplamı ne kadar? 270 kilometre. Bunun toplamı ne yapar? 480. Yine birinci yolla yine beşinci yolu deneyeceğim bu sefer. Birinci yolla beşinci yolu deneyeceğim. Birinci yol 210 kilometre. Beşinci yol ne kadar? 290 kilometre. Topladığımız zaman ne yapar? 500 kilometre yapar. Ama burayı 500 kilometre az dediği için o zaman burayı almayacaksınız. Şimdi ben 1 ile 4'ü yaptım ya, sizler 2 ile 4'ü, 2 ile 5'i, 3 ile 4'ü, 3 ile 5'i yaparak da bu işlemin çözümünü yapabilirsiniz. Dediğim gibi sorunun cevabını YouTube kanalına gönderebilirsiniz gençler. Hadi bakalım gelsin diğer sorumuz. Evet, sorumu okuyorum. Sorum yine yeni nesil diyebileceğimiz soru tarzlarından birisi. Soruyu iyi okuyalım. Kare zemine verilen kağıda bazı şekiller çizilip boyanıyor. Daha sonra kağıt kesikli çizgilerin olduğu yerlerden makas yardımıyla parçalara ayrılıyor. Oluşan parçalar bir torbaya atılıp torbadaki kağıtlar karıştırılıyor. Buna göre torbadan rastgele seçilen kağıdın mavi olma olasılığı. Bakın biz bunları seçerken şöyle bunları parça parça yapıyor. Parça parça yapılıyor. O yüzden parça parça yapıldığı için de benim için önemli olan yer neresi? Buranın şöyle tüm bütün olarak alınması. Şöyle size göstereyim. Tüm bütün olarak alınması. Yani bunların her biri şöyle parça parça yapılıyor. Bunların her biri şöyle parça parça yapıldığı için o yüzden bunlar benim için önemli olacak. Bakın. Bunlar şöyle hepsi parça parça oluyor. Burada kaç parça var bundan? Bakın şunun her birinden burası 1, burada 2, burada 3. parça, 4. parça, 5. parça, bir de 6. parça. Toplam 6 parçamız var. Mavinin seçilme olasılığı ne kadardır? 1 bölü 6. Yani cevabımız neymiş? C'ymiş gençler. Bakalım gelsin diğer sayfamız diyorum. Evet, bu sorumuza şöyle bir bakalım. Sorumu okuyorum. Örüntülü oluşturan kağıtlar, şeritler bir torbaya atılıyor ve karıştırılıyor. Torbadan rastgele bir kağıt şerit alınıyor. Torbadan alınan kağıt şeridinin pembe olma olasılığı kaçtır? Bakın bu soru hem bir ekok sorusudur hem de bir olasılık sorusudur. Neden mi? Bakalım bir isterseniz. Bakın örüntüde ne yapıyor ilk önce? Bir adım gidiyor, sonra iki adım mavi gidiyor. Bir adım pembe gidiyor, iki adım mavi gidiyor. Yani aslında bunun örüntüsü ne? 3 adımda bir aynı şeyi tekrarlıyor değil mi? Bakın 3 adımda bir aynı şeyi tekrarlıyor. Yani burası 3 birimde bir ne yapıyor? Tekrarlıyor. Burası da 2 adım pembe, 2 adım mavi gidiyor. Yani aslında bu da 4 adımda bir aynı şeyi tekrarlıyor. O zaman ben ne yapacağım bunun? 3 ile 4'ün ortak katını yani ekokunu buluyorum. Bulduğum zaman ne yapar? 12. Demek ki burada 12 ve 12'nin katları var. Önemli değil. 12, 24 olması. Bizim için ne diyor soruda? Bakın kağıt şeridinin pembe olma olasılığı kaçtır? O zaman ne yapıyorum? Burası 3'te 1 pembe olduğu için 12'yi 3'e bölüyorum.
Ne yapar? 4 pembe var burada. Yani şu sırada 12 tanesinde 4 tane pembe var. Diğerinde ise kaç tane ona bakalım bir. Diğerinde ne yapıyorum? Aşağıda da yine aynı şekilde yine 12 tane şöyle şunlardan var. Ve bunların kaç tanesinde böyle var? Bakın kaç tanesi pembe var. Bunu da 2'ye bölüyorum. 12 2'ye böldüğümüz zaman ne yapar? 6 tane pembe. Tamam mı gençler? Bakın toplam pembe sayısı ne kadar? Toplam pembe sayısı 10 tane. Üstte 4 tane, altta 6 tane olmak üzere 10 tane pembe var. Toplam buradaki özdeş karelerin sayısı ne kadar? Üstte 12 tane var. Üstte 12 tane. Altta da 12 tane. Toplam o zaman ne olacak? Toplam 24 tane olduğu için o zaman bizim olasılığımız nedir? 10 bölü 24, yani neymiş cevabımız? 5 bölü 12'ymiş. Anlaşılmayan bir yer var mı? Lütfen anlayamadığınız yerleri dediğim gibi Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına gönderin gençler. Soru çözelim ya. Soru çözelim. Hadi bakalım gelsin diğer sayfamız diyorum. Sorumu okuyorum. İlk önce sorumu şöyle dikkatli bir şekilde okuyacaksınız. Aşağı daire grafiği bir çiçekte bulunan çiçek türlerinin ve sayılarına yararlanarak oluşturulmuştur. Çiçekteki çiçekler. Çiçekteki güllerin %40'ı papatya, %40'ı güllerin %40'ı, papatyaların %70'i, lalelerin %10'u ve karanfillerin yarısından fazlası satılıyor diyor. Bakın fazlası satılıyor. Buna göre kalan çiçeklerden rastgele seçilen çiçeğin karanfil olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Ben yukarı karanfilin kaç derece olduğunu bulayım. Bakın şurası 100, 70 daha 170, 90 daha ne yapar? 360. O zaman buraya kaç tane kalıyor? 100 tane, 100 derecelik bir yer kalıyor. Şimdi ise ilk önce güllere bakalım. Güllerin neymiş? %40'ı papatyaymış. Bakın %40'ı satılıyormuş pardon. Güllerin %40'ı neymiş? Satılıyor. Bizim gülümüz 100 tane. 100'ün %40'ı satılıyorsa, 100'ün %40'ı satılıyorsa satılmayan ne kadardır? Şöyle diyeyim istersen bunu 40 bölü 100 diyelim direkt. Yani buradaki ne yapılır? 40'ı satılır. 40'ı satılır. Geri kalan 60'ı da ne yapılmaz? Satılmaz. Değil mi? Tek tek çünkü satılmayanları da bulacaksınız. 60'ı nasıl buldum? 100'den 40 çıkardım, 60 buldum. Şimdi ise papatyalara bakalım. Aynı yöntemle papatyaları şöyle bulabilirsiniz. Papatyaları %70. Papatyalar ne kadar? 90 derece. Ben şöyle yapayım. %70'i satılıyorsa satılmayanları bulayım. Satılmayanları bulayım. Yani %70 satılıyorsa %30 satılmaz. O zaman ben bunu 30 bölü 100'le satarsam direkt satılmayanlar bulunacak. Çünkü biz satılmayanlara göre işlem yapacağız. O yüzden bunu şöyle bu sıfırla bu sıfır, bu sıfırla bu sıfır sadeleştiği zaman 9 kere 3 nedir? 27. Yani buradaki %27 satılmıyor. Ardından laleler diyor bize. Laleler diyor. Lalelerde %10'u, laleler ne kadardı? Lalelerimiz 70 taneydi. 70'in %10'u satıldıysa %90'ı satılmamıştır. 70'i ben 90 bölü 100 ile çarptığım zaman ne bulurum? Şunların 7 kere 9 63. Yani 63 tane satılmamıştır. 63 derecelik yer satılmamıştır anlamına geliyor.
Karanfillerin de yarısından fazlası diyor. Bakın karanfillerin de yarısından fazlası. Karanfiller ne kadar? 100 dereceydi. 100'ü 2'ye böleyim, ne yapalım burayı? 50 diye alalım. Şimdi ben bakın burada olamaz diyor. Bu da yine bir LGS soru tarzıdır. Olamaz diyor. Sanki bizim olabilir gibi düşünüp işlem yapacağız. Hocam nasıl, ne demek istiyorsun derseniz bakın şunu demek istiyorum. İlk önce satılmayanlara bakalım. Çünkü bizden kalan karanfiller diyordu. Buna göre kalan çiçeklerden rastgele seçilen çiçeğin kalan çiçekler üzerinden düşünmemizi istiyor. Toplam kaç tane satılmış bakalım bir. 60 burada var. Toplam şunların hepsini toplayalım. 60, 27, 63. Bir de karanfilde 50 gibi aldım. Topladığımız zaman ne yapar burası? 200 tane çiçek ne diyoruz? Satılmamış. Bakın 200 tane çiçek ne olmuş? Satılmamış. 200 derecelik yer satılmamış anlamına geliyor. Bizden olamaz dediği için ben bunu olabilir gibi düşüneyim. Bu değil gençler cevabımız. Direkt hemen bu şekilde yaptık mı yanlış olur. Ne yapalım? Şu şekilde bakın olabilir şeklinde düşünelim. Satılan karanfiller kaç taneydi? 50 taneydi. Kalanlar da ne kadar? 50 tane. Çünkü yarısı 100'ün yarısı 2. 50 tane satıldıysa 50 tane satılmamıştır diyorum. Olasılığımız karanfillerle alakalı olduğu için olasılığımız nedir? 50 bölü tüm eleman sayımız ne kadar? 200 tane çiçek vardı. 50 bölü 200 olarak alıyorum bunu. 50 bölü 200 nedir? 1 bölü 4. 1 bölü 4 yaptık ya gençler, bakın bu 1 bölü 4 olamaz diyorum. Bakın 1 bölü 4 olamaz. Yani cevabımız nedir? D şıkkıdır. 1 bölü 4 olamaz ama diğer cevapların her biri olabilir. Yani 1 bölü 4'ten küçük her değer olabilir ama 1 bölü 4 olamaz. Bakın 3 bölü 20, 6 bölü 25, 1 bölü 10 bu değerlerin her birinden küçüktür. Ama 1 bölü 4 olamıyor. Yani cevabımız ne olmuş oldu? D şıkkı olmuş oldu. Hadi bakalım gelsin diğer sayfamız. Evet, şimdi ise diğer soruma devam ediyorum. Karşımda güzel bir daire ile kare ile iç içe olduğu bir soru var ve olasılık sorusu da bunu ne yapmışlar? Bir araya getirmişler. Sorumu okuyorum. Aşağıda verilen kare biçimde hedef tahtasının içine iki tane daire ve bir tane kare çizilmiştir. İki tane daire ve bir tane kare çizilmiştir. Dairelerin merkezleri ve karelerin köşegenleri aynı noktada kesişmektedir diyor. İsmet bu hedef tahtasına atılacak isabetli bir okun boyalı bölge isabet etmesi 5 bölü 9 olacak şekilde boyayacaktır. Buna göre İsmet hedef tahtasının aşağıdaki hangisi gibi boyamalıdır diyor. Yani ben buradaki işlerin hepsini, işlerindeki dairelerin hepsini tek tek ne yapmalıyım, bulmalıyım. En içteki daire, bakın en içteki en küçük daire nedir? Yani yarıçapı şu şekilde olan dairenin ben neyi bulmam lazım? En içtekini şöyle olanı şöyle buluyorum. Yarıçapı 1 bunun. Yarıçapı 1, hemen şöyle bir yarıçapı 1 olan ne yapıyorum? Şöyle pi r kare dairenin alanı neydi? Pi r kareydi değil mi? Pi çarpı r'nin karesi. Pi 3, r'miz 1'in karesinden ne olacak burası? 3. Yani en içteki dairenin alanı ne kadar? 3'tür. Bir sonraki alan ise ne kadar? Ona bakalım bir. Şöyle yine yaptığımız zaman bir sonrakini bulmaya çalışıyorum. Şimdi Bu da yine pi r kareden. Bu sefer yarıçapın tamamını bulmak zorundasınız. Bakın buradaki yarıçapın tamamı ne kadar? 2 değildir. Bu 1 ile 2'nin toplamı yani 3 birim kadardır. Bunu lütfen dikkat edin. Çünkü en çok genelde öğrencilerimiz yanlış yaptığı yerler burayı sadece bu parçayı alıyorlar ama buradaki yarıçap nedir? Her zaman merkezden başlar. O yüzden bunun alanı ne kadardır? Pi çarpı r'nin karesinden pi 3, r'miz ne kadar? Yine o da 3'tür. Çünkü bakın burada 3 aldık, 3 aldık. 3'ün karesi. Buradan da 3 çarpı 9 ne olacak? 27 birim karedir. Buradakinin alanı 27 birim kare. Ama şuradaki bakın burası 3'tü. Şuradaki parçanın alanı ne kadar? 24 birim kare. Belki bu işimize yarayabilir. O yüzden bunu da koyuyorum. Ardından dışarıda ne var? Bir tane de şöyle karşımızda ne var? Bir kare var değil mi? Bakın şurada şöyle bir tane içeride bir kare var. Bu karenin bir kenarını acaba ne kadardır? Şimdi buradan buraya kadar ben ne görüyorum? Bakın buradan buraya kadar kaç birim? 1, 2 daha 3, 1 daha 4. Yani burası tam ortadaysa eğer burası, burası da 8'dir. O yüzden burası da 8'dir. Yani buradaki karenin alanı, bakın karenin alanı ne olmalı? Karenin alanı nasıl bulurum ben? 8 çarpı 8 nedir? 64'tür. 8 çarpı 8 64. Eğer bizden belki ister diye söylüyorum. Bakın şunun alanını, şu parçanın alanını nasıl bulacaksınız? Ben 64'ten 27 çıkardığım zaman niye 27 çıkarıyorum? Çünkü şunun tamamı ne kadardı? 27 idi. Bunun tamamı alanı 27 idi. 14'ten 7 çıktığı zaman 7. Bu da ne olmalı? 37 olmalı. Yani şuradaki bir dıştaki karenin alanı ne kadar? 37. Bunu da bulmuş oldum. Ardından tüm dikdörtgenin alanını bulayım. Tüm karenin alanını bulayım. Bakın şurada bir tane şöyle ne var? Bu da bir kare. Bu karenin alanını bulayım. Onu nasıl bulmalıyım? Şöyle bulmalıyım gençler. Şimdi buradan buraya kadar bunun tamamı ne kadar? Ona bakalım bir isterseniz. 1, 2, 2 daha 3, 1 daha 4, 2 daha 6 yapıyor değil mi? Evet, 6 yapıyor. Bunu 2 ile çarptık. Burası ne olacak? 12. Tabii ki burası da 12'dir. Çünkü bu bir kare diyor bizden. Şekil kare gibi gözükmeyebilir ama ona takılmayın. En dıştaki karede tüm karede ne yapıyorum? Tüm karenin alanı ne kadar? 12 çarpı 12'den yani 144'tür bunun alanı. Şimdi ben ne yapıyorum? Bir de şuradaki alanı bulayım. Tüm alan 144'tü. Şuradaki şu karenin alanı, mavi karenin alanı ne kadardı? 64'tü. Değil mi? 144'ten 64 çıkardığımız zaman, 144'ten 64 çıkardığımız zaman ne olacak burası da? 80 olmalı. Buraya kadar anlaşılmayan bir yer var mı? Hocam ben burayı anlamadım. Bu nereden geldi? Şu nereden geldi dediğiniz yer var mı gençler?
Bakın ben bunun hepsini adım adım anlattım. Şimdi ise bizden isabet olması 5 bölü 9 diyordu. Bakın olasılığın 5 bölü 9 olduğu durumu istiyordu bizden. Hangi durumda acaba 5 bölü 9 olur bakalım bir. 5 bölü 9 olması için ilk önce şunu hesaplamamız lazım. Payda 5 bölü 9 ya gençler, bakın payda 9. Tüm olasılık ne kadar olacak? Bakın tüm olasılık alanımız ne kadar? Tüm alanımız x bölü ne olsun 144. Tüm alanımız 144 kaça eşit? 5 bölü 9'a eşit. Nasıl, nereden buldum x bölü 144'ü? Bakın şuradan buldum. İstenen eleman bölü tüm eleman sayısı. Tüm eleman sayısı, tüm alan ne kadar? 144. Kaça eşit? 5 bölü 9'a eşit. O zaman ne yapıyorum? Ben bunu 16 ile genişletirsem, 16 ile genişletirsem ne olacak burası? 80 bölü 144 kaça eşit? X bölü 144'e eşit. Yani bizim için o yüzden istenen alan neresi? Bakın şu bölge. Şu bölge ne kadar olacak? 80. Yani neresi tam taranması gerekir? Bizim için C şıkkının olduğu yer taranmalı ki bizden istenen cevap 80 bölü 144 olsun. Yani cevabımız neymiş? C şıkkıymış. Hadi bakalım gelsin diğer sayfamız diyorum. Özellikle bu soru tarzlarında, özellikle bakın bu soru tarzları en çok çıkan sınavlarda olası durumlarla alakalı soru tarzları mutlaka ve mutlaka geliyor. Sizler de kaçırmayın. Bu soruyu sizlere ben dikkatli bir şekilde anlatmak istiyorum ki çünkü sınavda nasıl gelirse onu hızlı bir şekilde yapasınız. Sorumu okuyorum. Aşağıda iki masada bulunan cam tüpler ve içlerindeki sıvı miktarları gösterilmiştir. Kimyager Ferhat Bey her bir masadan birer tüp alarak tüplerdeki sıvıları karıştıracaktır. Buna göre Ferhat Bey'in elde edeceği mililitre cinsinden karışım miktarı için kaç farklı olası durum vardır diyor. Bakın kaç farklı olası durum vardır. Yani ben ne yapacağım? Şu 10'la buradaki tek tek her birini incelemem lazım. Hemen başlayalım isterseniz. Bakın 10'la 9 ince topladığımız zaman ne olacak? 19. 10'la 4'ü topladığımız zaman ne olacak? 14. 10 ile 11'i topladığımız zaman ne olacak? 21. Ardından 10 ile 8'i topladığımız zaman 18. 10 ile 5'i topladığımız zaman 15 ve 10 ile 3'ü topladığımız zaman da ne yapar? 13 yapar. Yani bu değerleri bir kez daha almamalı bizim bulduğumuz değerlerde. Yani ne yapacağım? Yine aynı şekilde 6 ile bu sefer 6'ya geldi sıra. 6 ile tüm değerleri yine topluyorum. 6 ile 4'ün toplamı nedir? 10. Herhangi bir 10 diye bir değer yok. O yüzden yine 6 ile ne yapıyorum? 6 ile 9'u unuttum en başta. 9'u da yazmamız lazım. 6 ile 9'un toplamı nedir? 15'tir. 15 diye bir değer var mı? Burada olduğu için o yüzden bu 15'i almıyorum. Yine 6 ile ne yapıyorum bu sefer? 11'i topluyorum. 6 ile 11'in toplamı nedir? 17. Burada 17 diye bir değer olmadığı için o yüzden yazabilirim. Yine 6 ile 8'i toplayalım. Nedir? 14. 14 diye bir değer olduğu için o yüzden bunu almıyorum. Sonra 6 ile 5'i toplayalım. 6 ile 5'i topladığımız zaman nedir? 11. 11 diye bir değerimiz var mı buradaki topladığımızda? Olmadığı için o yüzden bunu alıyorum. 6 ile 3'ü toplayalım sonra. 6 ile 3'ü topladığımız zaman nedir? 9. Bu değer de nedir? Olmadığı için bir kez daha bunu da bizim için olası durumun içine alıyorum.
Ardından 8 de yapmaya devam edelim. Bakın 8 de yapalım. Bu sefer 8 var sırada. 8 ile 9'u topluyorum. 8 artı 9 nedir? 17. 17 bir değer burada var. O yüzden bunu almıyorum. Ardından 8 ile 4'ü topluyorum. Nedir? 12. 12 diye bir değer görmedim burada. O yüzden bunu alıyorum. Ardından 8 ile 11'i toplayalım. 8 ile 11'in toplamı yine 17 yapar. O yüzden bunu da almayacağım. Çünkü öncesinde kullandık. 8 ile 8'i topluyorum. 8 artı 8 nedir? 16. 16 diye bir değerimiz bir öncekilerde görmedim. Evet, onu da kullanıyorum o yüzden. Sonra 8 ile 5'i topluyorum. 8 ile 5'in toplamı nedir? 13. 13 diye bir değer var burada. O yüzden bunu almadım. Ne kaldı geriye? 8 ile 3'ün toplamı da nedir? 11. 11 diye bir değer burada olduğu için o yüzden bunu da almıyorum. Bakın bizden farklı olası durumlar olduğu için o yüzden biz aynı olanları ne yapmadık? Almadık. Yine kaldı sadece 3 ile olanları da tek tek yine hesaplayalım. 3 ile bakın 3 ile 9'u toplayalım 12. 3 artı 9 12. 12 olan var mı? Var. O yüzden bunu almadım. 3 ile 4'ün toplamı nedir? 7. Böyle bir durum, böyle bir sayı yoktu. Sonra 3 ile 11'i topluyorum. 3 ile 11'in toplamı nedir? 14. 14'te bir değer olduğu için o yüzden bunu da almadım. Ardından 3 ile 8'i topluyorum. 3 artı 8 11 diye bir değer vardı. Yine bakın 3 ile bakın şurada 11 diye değer vardı. O yüzden bunu almadım. 3 ile 5'in toplamı 3 artı 5 nedir? 8. 8 diye bir değerimiz yoktu değil mi? Evet, 8 değil. O yüzden bunu da alıyorum. 3 ile 3'ün toplamı da ne yapar? 6. 6 diye bir değerimiz olmadığı için o yüzden bunu da ne yapmış oldum? Almış oldum. Yani bizim için kaç tane değer var alabileceğimiz? Bakalım bir. 1, 2, burada 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 tane değerimiz neymiş? Varmış gençler. Bakın bu karşınıza girebilecek soru tarzlarından birisi. Lütfen bu soruyu iyi bir şekilde anlayalım ki karşınıza geldiği zaman hızlı bir şekilde yapasınız. Şimdi ise son soruma geçiyorum. Şimdi ise soruma bakalım. Sorum şöyle. Evet şöyle bakın bir soru var karşımda. Yukarıda verilen dikdörtgen prizması biçimindeki boş kamyon kasasının içinde uçan bir sinek kasanın yüzlerinden birini rastgele konmuştur diyor. Ne yapıyorum o zaman? Bunların ben alanı hesaplayayım. İçindeymiş bu sinek. Bakın içinde, o yüzden tüm yüzlere ne yapabilir? Konabilir. Böyle bir yorum yaptıktan sonra artık devam edelim soruyu çözmemize. 2 kere 3 6. Bu alan ne yapar? 6 yapar. 8 kere 2 burası ne yapar? 16. Bu alan 16 yapar. Burası da 3 birim. Burası da 8 birim. 8 kere 3 24. Bu alanda 24 yapar. Tüm alanı nasıl bulursun? Bakın tüm alanı ne yapalım? Şöyle bulabiliriz. Alanı şöyle bulabilirsiniz. Bu bulduklarımızı toplayalım. 24, 16 daha ne yapar? 46 daha ne yapar? Burası Şöyle bakın bir kez daha topluyorum. 24, 24, 16 daha 40, 6 daha 46 yapar. Ardından 46'yı 2'ye çarpalım. Neden 2 ile çarpıyorum? Çünkü 2 ile çarpmamın sebebi nedir? Buradaki tüm alanı bulmak istememizden. Çünkü buradaki tüm yüzeylerin alanlarını bu şekilde bulabilirsiniz. 46 çarpı 2 buradan da ne yapar burası? 92 birim yapar. Yani buradaki alan 92 birim yapar. Sanırım bunda anlaşmayan bir yer yok değil mi gençler? Bakın buradaki tüm alan ne yapar? 92 yapar. Biz burada 92 ne demektir? Buradaki içerideki tırın tüm yüzeyin alanı ne kadar? 92. Bizden istenen eleman neydi? Sineğin kapıya konmuş olma olasılığı. Kapının alanı ne kadar? 6. Yani ben ne yapacağım olasılığı bulurken? İstenen eleman bölü tüm eleman sayısıydı. Yani 6 bölü 92'den sadeleştir bunları. İkisini 2 ile sadeleştirler. Ne yapar? 3 bölü 46. Cevabımız neymiş? A şıkkıymış. Bu soruyla da biz ne yapmış olduk? Yeni nesil soruların 3. bölümünü bitirmiş olduk. Hepinize iyi günler, başarılar. Anlayamadığınız yerleri Matematik Benimle Kolay Instagram sayfasına da gönderebilirsiniz. Hepinize iyi günler.